Bugün size her baktığımda bana müthiş huzur ve mutluluk veren, hatta yaşam sevincini anımsatan bir Van Gogh eserinden bahsedeceğim. Çiçek Açan Badem Ağacı tablosu. Van Gogh eserleri genelde ilk bakışta insanın suratında böyle bir tebessüm yaratmaz ama bu eser gerçekten, yani bir şey demeye de gerek yok, baksanıza. Ve bu eserin neden diğer eserlerden daha farklı olduğunu anlatmak için ilk önce size Van Gogh'un bu dönemki ruh halinden ve hayatından bahsetmek istiyorum. Van Gogh sanat yapmak için Hollanda'dan Fransa'ya geldiğinde burada çok çeşitli ressam ve sanat akımıyla tanışıp çok fazla eser üretmeye başlamıştır. Ve bin sekiz yüz seksen sekiz yılında ise kalbinde bir umut, aklında büyük hayallerle beraber Arles'a gitmiştir ve burada hem sanat atölyesi olarak kullanacağı hem de ressam arkadaşlarını davet edip ileride büyük bir sanat kolonisi kurmayı planladığı Sarı Ev fikrini hayata geçirmiştir. Daha doğrusu bu evi kurmuştur ve bu fikri gerçekleştirmek istemiştir diyelim. Ve Van Gogh Arles'da yaşarken yeni bir alışkanlık kazanmıştır. Daha doğrusu yeni bir esin kaynağı bulmuştur. O da bahçesinde yetişen şeftali, kayısı, erik ağaçlarını uzun uzun seyrederek kendisi de bir çeşit terapi yapmaya başlamıştır ve mektuplarında bahar aylarının verdiği ilhamdan sıklıkla söz eden, dolayısıyla baharı müjdeleyen her şeye karşı bir ilgi besleyen ressam, Arles'daki ağaçların patlayan tomurcuklarına dair pek çok eser yapmıştır. Ama bu resim bu dönemde ortaya çıkmamıştır. Sarı Ev'e dönecek olursak, Sarı Ev'de işler planlandığı gibi gitmemiştir. O dönemde yeni yeni başarılı olmaya başlayan ve Van Gogh'un kendisinin de eserlerini çok sevdiği arkadaşı Paul Gauguin birlikte yaşamak ve çalışmak için bu eve yerleşmiştir. Ama Gauguin, Van Gogh'un evin dekorasyonu için yaptığı resimleri eleştirmekte, çalışmalarına devamlı olumsuz yorumlar yapmakta ve ona karşı kırıcı davranmaya başlamıştır. Ki bu ikili arasındaki gerginlik o meşhur kulak kesme olayına kadar devam etmiştir. Kulak kesme olayından sonra Sarı Ev kapanmış, Van Gogh tedavi görmeye başlamış, fikirleri ve umutlarının yerini de tamamen hayal kırıklıkları almıştır. Ve kısa bir süre sonra da aslında kendisi gönüllü olarak Saint Paul Akıl Hastanesi'nde yatmayı kabul etmiştir. Akıl hastanesinde kalırken bazı zamanlar kendini çok iyi hissetse de bazı zamanlar kötü dönemler ve ataklar geçiriyordu. Şimdi bütün bunları anlatmamın sebebi Van Gogh bu eseri yaptığında aslında genel olarak çok iyi bir ruh halinde değildi. Çok iyi bir dönemden geçmiyordu. Ama esere bakar mısınız? Van Gogh'tan görmeye alışık olmadığımız tarzda çok ferah ve çok parlak renkleri olan bir çalışma görüyoruz. Ve hiç sarı renk de yok. Bakın, Van Gogh'un olayı ne? Sarı renk kullanmak. Ama burada sarı görüyor muyuz? Hayır. bin sekiz yüz doksan yılında akıl hastanesinde kalırken Van Gogh'u gerçekten dinleyen ve daimi destekçisi olan kardeşi Theo ona bir mektup gönderir. Theo'nun bir çocuğu olacaktır. Hatta erkek olursa Vincent adını, yani Van Gogh'un adını koyacaklar. Ailenin adı Van Gogh olduğu için aslında bütün hepsinin adı Van Gogh ama hani Vincent adını koyacaklardır.
Ve çocuğun vaftiz babası olmasını istiyorlardır. Bu habere çok sevinen ressam Van Gogh, bebeğe ne kadar değerli olduğunu göstermek ve onunla bağ kurmak istiyordu ve bu yüzden de ona doğum hediyesi olarak bir resim yapmaya karar verdi. Şimdi bu resim hem Van Gogh'un takındığı tavır olarak hem de görüntü olarak diğer bütün eserlerinden çok farklıdır. Şimdi Van Gogh sanat hayatı boyunca neredeyse günde iki resim yapan ve toplamda iki bine yakın resmi bulunan bir ressam. Ve e, bu resim için aslında hiç de acele etmemiştir. Hatta Theo'ya yazdığı bir tane mektupta
Bu resmi sabırla ve sakince çalışarak yaptığını ve en güzel işinin bu olacağını söylemiştir.
ve daha önceki ağaç ve bahar temalı resimleriyle karşılaştırdığımızda, kıyasladığımızda bu resmi tuvalinde önceden pek kullanmadığı renkleri kullanmıştır. Baksanıza böyle masmavi, berrak bir arka planın önünde, daha doğrusu bir gökyüzünün önünde bembeyaz çiçekler vardır. Böyle dalında taze taze çok güzeldi, baksanıza ya. Bazen bu esere baktığımda Van Gogh'un bu güzel haberle hayata tekrardan bağlandığını ve belki de hayatta kalma süresinin bir miktar uzamış olabileceğini düşünüyorum. Gerçekten bütün bütün o güzel hisleri bu esere yansıtmış. Hani bizimle paylaştığı için de hani bizi de bağlıyor gibi hissediyorum. Böyle şeyler hissediyorum. Tabloda özellikle badem ağacının resmedilmesi çok manidardır. Çünkü pek çok kültürde badem ağacı yıl içinde ilk çiçek veren ağaç olduğu için yeni hayatı, baharı ve umudu sembolize etmektedir. Mesela Van Gogh ressam olmadan önce din adamı olmak istemiştir ve bu yüzden de vaizlik eğitimi almıştır birkaç sene boyunca. Ve aslında Hristiyanlıkta badem ağacı, özellikle çiçek veren badem ağacı yeni hayatın başlangıcını, tazeliği ve masumiyeti anlatmaktadır, sembolize etmektedir. Ayrıca bu eserin böyle keskin renklerine, belirgin çizgilerine baktığımızda ise Van Gogh'un fazlasıyla ilham aldığı Japon baskı resim sanatının da aslında etkilerini görüyoruz ve Doğu kültüründe de badem ağaçları Şubat'ta çiçek vererek baharın gelişini müjdelerler. Tıpkı
Bu resimde Van Gogh'un yeğeni küçük Vincent'in doğumunu müjdelediği gibi.
ne kadar tuhaftır ki Van Gogh yeni hayatı anlatan bu eseri yaptıktan altı ay sonra hayatını kaybetmiştir. Esere baktığımızda dışlanmalarla, reddedilmelerle, başarısızlıklarla ve en önemlisi de kendine bir türlü yer bulamamakla geçen bir hayatta kısa süreliğine de olsa, yani o kadar karamsar ve negatif bir hayat içerisinde kısa süreli de olsa bir umut var olmuştur ve bir bahar girmiştir aslında sanatçının hayatına. Ve sanki böyle baktığınızda böyle bir pause tuşuna basmış da bir miktar huzur bulmuş gibidir Van Gogh bu resimde. Bu resme özellikle yapım sürecindeki hikayeyle birlikte baktığınızda insanın içi muhteşem bir huzur ve mutluluk dolar.